İstek dengeyi sağlar, merhamet genişletir ve adalet yayılmanın akışını zorlar. Böylece bunlar 10 kutsal davranışı kesin bağlı örnekler şeklinde organize ederler. Dördüncü olarak söylenen örnekse, her şeyin ortaya çıkmaya dayandığının modelidir. Bu da genellikle hayat ağacı olarak bilinir. Her sefirah, dönüşte bir zahzarotun bölgesel etkisiyle yayılır. Bu nedenle 10 sefirahı açığa çıkaran akım, şimşek çakması gibi zigzag şeklinde görüntü verir. Karşılıklı ilişkiler dördüncüyü ağaca, tüm varoluşun altına koyarlar ve böylece Sefirot'un özellikleri bilginin dallarında zaman dilimleri olarak görülürler. Bunların ana tanımı Tanrı'nın sıfatları gibi olduğu halde, insan tecrübesinin zaman dilimleri olarak da tanımlanabilirler, çünkü biz Tanrı'nın imajında görünürüz. İnsanın gelişmesi metodu Kabala'da sıkça geçer ve saf soyutlukların açıklanamadığı metafizik alanlarda bu sembolik dile rahatlıkla başvurulur. Boşluğun ucundaki ilk sefirah İbranice Keter olarak adlandırılır ve bu açığa çıkma olmuşu, olanı ve olacağı kapsar. Burası ilk yayılmanın ve son dönüşün yeridir. Kutsal sıfatının doğası gereği Tanrı'nın adı olarak belirtilir ki bu geleneksel olarak ben benim şeklinde ifade edilir. Işık huzmesi dengenin bu noktasından yayılır, merhametin etkisi altında, güç ve genişleme ikinci sefirahı açığa çıkarır, bu da Hokmah'tır. Kutsallık ve insan aklının aktifliği, öz bilgisi insanoğlu tarafından deha, ilham veya vahiy olarak nitelenir. Üçüncü sefirah güç, şekil ve eylemsizliğin açığa çıktığı binahtır. İnsanda sağduyu ve gelenek içinde açığa çıkar. Binah solda olup güç sütununun başında bulunur, keterin altındaki denge sütununa temas eder, ağaçtaki bu noktada denge kesindir. Bu nokta Ruah HaKodeş'tir, kutsal ruh olarak üç yüksek sefirahın altını örter, ortaya, açığa çıkmamış olarak fakat açılmanın içinde yer alır. Ağaçta sefirah olmayan daat, vahiy ile işaretlenmiştir. Mutlaklık direkt olarak varoluşun içine girer. İnsanoğluna göre daat, Tanrı'dan başka bir yerden gelmeyen bilgidir. Daat sadece görünmekle kalmaz, aynı zamanda bilinir de. Bu bilinme, binahtan gelen derin düşünmekten, yani aklın açığa çıkmasından bu yönüyle farklıdır. Yüksek sefirahların çocuğudur, yalnızca gözetlemek değil aynı zamanda olmaktır. Işık dağıtın hemen altından merhametin sütununa girer ve tekrar gücün sütununa döner ve bir sefirot çift olarak tanımlanır.
Bu katta duygular hakimdir ve yüksek aklın farkıdır. Aktif ve iç duygunun sefirası Heset, pasif veya dış duygunun sefirası Gevurah'tır. Bu sefirahların tamamlayıcı özellikleri olarak da Heset'te aşk, hoşgörü, cömertlik ve Gevurah'ta disiplin ve ayırt etme özellikleri söylenebilir. Bu duygusal katta, karşıt sefirotik prensiplerin operasyonu sırasında yönlerden birine ağırlık verilmesi günlük yaşantıda kendini açığa vurur. Her insanın yaşamında buna göre hüküm veya merhametin etkisi izlenebilir. Parlak ışık, merhametin geniş hoşgörülü yönteminden hükmün yapıcı yöntemine girer ve tekrar dönerek aşağı dereceye geçer, burası dengenin sütunudur. Burada merkezi sefirah olan Tiferet vardır. Bu ağacın kalbidir ve direkt olarak merhamet ve güç sütununun tüm sefirahlarıyla ilişkilidir. Merkezdeki Tiferet kalplerin kalbidir. Merhamet ve hüküm ile birlikte, kutsal ruhun üçlemesini oluşturan merhamet hüküm ruh, yüksek sefirahlar olan hikmet ve anlayışla birlikte tanrısal ruhun büyük üçlemesini yaparlar ve bu üçlemenin ortasında da Ruah HaKodeş vardır. İnsan psikolojisinde Tiferet kendi edir, şahsın çekirdeği, esasıdır. Ancak bu, günlük benliğin arkasındaki bendir. Adalet, merhamet, anlayış ve hikmet yüksek merkezlerinin genelde pek farkında olunamayan etkilerine odaklar. Tiferet'in altından, parlak ışık ile tamamlayıcı özellikler ortaya çıkar. Bunlar da merhamet ve güç sütunlarında en alttadır. Aktif genişleyici taraf nezah, pasif ve sıkıştırılmış taraf ise hottur. Geleneksel olarak bu özelliklerin İbrani isimleri zafer ve parlaklık olarak tercüme edilir. Bu kutsal değerler, Tanrı'nın misafirleri rolünü üstlenirler ve kutsal isteği yapmak üzere gönderilirler. İnsanda vital psikobiyolojik olaylar olarak görülür. Bunlar aktiflik, içgüdü ve atılganlık, nezah veya pasiflik bilme ve kontroldür yansıma. Denge sütununda ve bu iki pratik sefirotun arasında ve altında Yesod, temel, asıl, vardır. Peş peşe giden diğer sefirotlar gibi o da daha öncekileri kapsar ve bundan dolayı birçok özelliklere sahip bir komplekstir. İlki üretken oluşudur. Görüleceği gibi bu noktadan itibaren ağacın devamı ortaya çıkar. İkinci olarak yansıma ve burada doğrudan Tiferet'in altındadır. Resmin resmi olarak kavranabilir ve ağaç kendini görür, Yesod asıl ayna içindeki aynadır. Bu iki tamamlayıcı görev şunu ifade eder, onun temeli saf ve sağlam olmalıdır. Bundan dolayıdır ki seksüel saflığın iç manası bu sefirah ile bağlantılıdır. Bizde ise ego ve şuurun alt bölümüne tekabül eder, burada biz kendimizi görürüz.